Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle PlayStation beş açacağız. Şurada PlayStation'ımız.
Şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz, evet. Şurada PlayStation'ımızı açtık. Açıyoruz yani. Şöyle bantlar var. Kestik bantlardan birini kesiyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Ben, ben konsolla çıkıyor mu?
Nasıl?
Konsol.
Evet.
<laughs> Açıyoruz ama binlerce bant var. Çıktı. Hop. Arkadaşlar PlayStation burada. Şu bantları da sökmemiz lazım. Arkadaşlar çıkacak şimdi P C'miz. Arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar çıktı. Böyle bir kutunun içinde. Arkadaşlar kutu var. Ben bu kutu nerede açılıyor? Ben nereden açılıyor bu?
Oradan.
Arkadaşlar buradan da kutumuzu açacağız.
Şuradan da olur.
Şurayı da yapmamız gerek. Ama çıkmıyor, çıkmıyor ki bu. Arkadaşlar bu çıkmıyor. Evet, arkadaşlar çıktı bu. Burada tüm aletler var. İlk bir tane konsol şarj etme kablosu çıktı. Bir tane daha konsol şarj etme kablosu çıktı. Bir tane daha çıktı. Üç tane konsol şarj etme şeyi var. Burada konsol çıkıyor. P C konsolu. Burayı da açalım. Bu da konsol.
Ben yardım edeyim. Açık açık. Açık.
Heh. Bu da konsol. PlayStation beşin ikinci konsolu. Bakalım şurada bir bölme daha var. Açalım mı orayı da? Arkadaşlar bir bölme daha var. Orayı da açıyoruz.
Arkadaşlar diğer bölmeden bakalım neler çıkacak. Bir tane kullanım kılavuzu. Bir tane kullanım kılavuzu. Bir tane, iki tane kullanma kılavuzu. Ve bir tane de PlayStation beşimizin kendisi. Açalım. Nerede açılıyor Aras?
Al kendine göster açayım.
Arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar şimdi P C'mizin kendisi çıkıyor. Aras yapma yapma.
Sen beni çekme.
Arkadaşlar açıyoruz.
Açalım hep beraber.
Arkadaşlar kol düştü.
Böyle bir şey. Gel aslan.
P C'miz. Bu Pro mu?
Hı hı.
Normal mi? Bu Pro mu normal mi ne?
Hadi görüşürüz de sonra detaylarına bak.
Görüşürüz arkadaşlar, böyle bir şey.